Herkese merhaba sevgili dostlarım. 16 Ağustos Bursa Osmangazi Hipodromu'ndan 9 koşulu zevkli bir programla sizlerleyiz. Dolayısıyla 2 altılı ganyan mevcut fakat bizler 4. koşu itibariyle başlayacak olan ikinci altılı ganyan tahminlerini sizlerle paylaşacağız ve saatler 15.30'u gösterdiğinde ikinci altılı ganyan 77 safkanın mücadelesiyle başlayacak ve altılı ganyanların ilk ayağında bizler ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız ve ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım. Ve geçiyorum ikinci altılı ganyan tahminlerimizin ilk ayağı günün dördüncü koşusunda 4 tane safkan ön plana çıkardık. 2200 metre çim pistte ilk olarak kazanmaya yakın gördüğümüz koşularıyla 8 numaralı Nossi sürpriz şansında ilk şanslı safkan konumunda olduğunu belirtmek isteriz ve mesafe yatkınlığıyla ihmale gelmeyecek bir diğer safkanımız Al Kısrak 1 numaralı Şeker Sultansa 8 numaralı Nossi'nin en yakın rakibi olacağını düşünüyoruz ve bu ikilinin dışına ise 14 numaralı Aksisa'da günün bombasını yapabilecek kapasite olan Jockey ile Ali Kaplan'la ihmale gelmeyecektir sevgili dostlarımız ve son olarak 9 numaralı Tatlıçağ takip safkanımız olan bu safkansa bir diğer istikrarlı yarışlarıyla İsmail Dinar'la ihmale gelmeyecektir sevgili dostlarımız ve ayrımsız bir şekildeki sıralamamız 8, 1, 14 ve 9 numaralı safkanları ikinci altılı ganyan tahminlerimizin ilk ayında değerlendirdik sevgili dostlarımız ve altılı ganyanlarımızın ikinci ayına baktığımızda günün 5. koşusunda 2100 metre kum pistte yine Arap safkanların birincilik mücadelesini seyredeceğiz ve burada ilk olarak koşunun formda safkanı Apprentice ile Vedat Abiş'le start alacak 1 numaralı Zekai Bey diyeceğiz ve en yakın rakibi 4 numaralı Son Parıltı diyeceğiz ki bu safkanımız da son yarışını birincilikten tamamlamıştı. Türker Eküsü'ne ait bu safkansa 1 numaralı Zekai Bey'in en yakın rakibi olacaktır ve bu ikilinin dışına ise koşunun en yüksek handikapına sahip 60 handikapıyla göz dolduran 5 numaralı Tavus Kuşu ise birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğümüz bir diğer safkanımız. Sıralamamız 1, 4 ve 5. Altılı ganyanların 3. ayına baktığımızda 3 yaşlı Arapların 1400 metre çim pistteki birincilik mücadelesinde kalabalık tuttuğumuz bu koşuda ilk olarak 4 numaralı Azelova Ekürler'den ilk şanslı safkan konumunda kum pistte yarış hayatına birincilikle başlamıştı bu safkanımız. Rakiphanesinde ise 6 numaralı Mavili Kız bir diğer takip safkanımız olan bu safkansa Ekürler'in yani 4 numaralı Azelova'nın en yakın rakibi olacaktır. Bu ikilinin dışına ise bir diğer Ekürler'den son yarışını çimde kazanmıştı 5 numaralı Asi Uçaner diyeceğiz ve bu 3 silahşörlerin arkasına ise son olarak 51 kilo ile start alacak olan koşunun sürprizi 8 numaralı Nisan nereden gelebilir diyoruz ve sıralamamız 4, 6, 5 ve 8.
Altılı ganyanların 4. ayağına baktığımızda günün bir diğer zevkli geçecek mücadelesi şart 4 1900 metre kum pistte 9 İngiliz atının mücadelesinde iki tane safkan ön plana çıkardık ve bunlardan ilk olarak son yarışını ölçü almadığımız Şan ekürüsüne ait 3 numaralı El Patron uyumlu jokeyi Sinan Özen'le ilk şanslı safkan konumunda. Bir diğer uyumlu jokeyi ise 4 numaralı Grey Wolf Gökhan Gökçe ile ihmale gelmeyecek ve son yarışını ölçü almadığımız bu safkansa birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğümüz bir diğer safkanımız ve 3-4-4-3 geçmesini beklediğimiz bu şart 4 mücadele. Altılı ganyanların 5. ayağına baktığımızda günün 1300 metre kum pistteki Maiden birincilik mücadelesinde tek bir safkandan bahsedeceğiz ve Maiden'dan çıkmasını beklediğimiz Karabedir orijinli 1 numaralı Asil Toprak günün bankosudur sevgili dostlarımız. 1 numaralı Asil Toprak bizde geçilmez. Altılı ganyanların son ayağına baktığımızda günün bir diğer zor ve zevkli geçmeye aday koşularından 1400 metre çim pistteki Arap safkanların birincilik mücadelesinde ilk olarak 16 numaralı Kaya Alp diyeceğiz. Bu sene sezona çim pistte 5. başlamıştı. Eski günlerine dönmesini beklediğimiz Mahmut Turan'la start alacak Özgün Han orijinli tecrübeli al erkek 16 numaralı Kaya Alp'i ilk şanslı safkan konumunda olduğunu belirtmek isteriz. Rakip hanesinde ise 9 numaralı Ozgan diyeceğiz. Mahsun Demirbaş'ta start alacak olan bu safkansa ihmale gelmeyecek bir diğer safkanımız. Bu ikinin dışına ise 6 numaralı Ekürler'den Kutup diyeceğiz ve 6 numaralı Kutup'un dışına ise kalabalık tuttuğumuz bu koşuda bir diğer tecrübeli alkısrak 11 numaralı Madam 50 diyeceğiz ve 2 numaralı Kaya Larlı ise bir diğer birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğümüz safkan konumunda. Daha sonrasında 1 numaralı It My Rain, 4 numaralı Yahya Beygül'ü, hatta yeriniz varsa 5 numaralı Kaya Bert ise bugün için bu koşuda sürpriz şansında değerlendirilmesi gereken safkan konumunda olduğunu belirtmek isteriz sevgili dostlarımız. Kalabalık tuttuğumuz bu koşudaki sıralamamız 16, 9, 6, 11, 2, 1, 4 ve 5 numaralı safkanları sizler için değerlendirdik sevgili dostlarımız. Bugünkü Bursa değerlendirmelerimiz bu kadar sevgili dostlarımız. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.